Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Polat. Bugün sizlerle birlikte Sinop'u gösteriyorum. Şu anda yağmur yağıyor. İşte size kısaca bu bizim evimiz arkadaşlar. Biz köydeyiz, Sinop'ta. Şurası bizim yemek yeme alanımız ama burada yiyoruz. Burada ağaç olduğu üzere. Şurada da bizim tavuklarımız var. Pek görünmüyor ama şöyle göstereyim mi size aslında? Şöyle bir ilerleyelim. Bakın burada tavuk mısır yiyor. Bakın şurada da var. Bu da bizim su depomuz arkadaşlar. Biliyorsunuz köyde fazla sular yok. Burada bizim bir tane Poyraz köpek var. Nerede o? Dışarı mı çıktı yani? Yoksa var gösterecektim. Poyraz! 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 Yok arkadaşlar işte. Burası bizim bahçemiz. Burada bizim evimiz var. Kısaca gösterdim işte. Burada da bitkilerimiz var. Zeytin, hıyar falan <laughs> filan filan. Burada da şurada bir garajımız var arkadaşlar. Bunun arkasında da bizim bitki bahçemiz var. Ama size göstermek istiyorum. Ya da göstermeyeyim. Boş verin. Sonra dedem kızar özelimizi niye paylaştın diye. Ama bahçede çekmeme izin veriyor. İşte böyle manzara çok güzel arkadaşlar. Bu arada yağmur yağıyor. Tekrar söyleyeyim ben. Burada da işte bizim Poyraz'ın suyu var. Köpek. Pamuk vardı bizim kedi. O da mı gitmiş? Neyse arkadaşlar. İşte size arka bahçeyi ya da göstereyim ya. Şimdi arka bahçemizi de göstereceğim hemen size. Şöyle açalım. Açalım. İşte burası bizim garajımız. Burası da garaj. Şu anda dedem gitti cuma namazına. İşte burası bizim o bahçede oturma yerimiz. Burası da bizim bahçemiz arkadaşlar. Burada maydanozlar, armutlar, elmalar, hıyarlar, biberler, domatesler. İşte burada görüyorsunuz. De patlıcanlar. Patlıcanlarımız neredeydi bizim ya? İşte burada biberlerimiz yetişiyor. Şöyle bakayım, yok daha yetişmemiş. Burada da bizim hıyarlarımız yetişir. Hıyarlar yetişiyor burada. İşte şurada elma ağacımız. Şurada da armut ağacımız. Şu pembe yer var ya, görüyorsanız. İşte şöyle burada da aynı şeyler var. Şurada da maydanozlarımız. Filan filan.
Falan filan işte arkadaşlar. Burada da bizim su depomuz. Bununla bahçeyi suluyoruz. Bu depoyla, şu depoyla arkadaşlar. Şuradaki depoyu göstermiştim ön bahçedeki depoyla şey yapıyoruz. Bulaşık. Yani normal su değil. İçme suyu değil. Şey hani tuvalette su, sifon, mutfak suyu gibi. Kirli su. Arkadaşlar işte böyle. Buradan da biz çıkıyoruz böyle yürüyüş yer. İşte böyle arkadaşlar. Köyümüzü beğendiyseniz bir yazın. Köyümüzü beğenmediyseniz yorumlara iki yazın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatayım.